Abi keyfimi kimse bozamaz bak. Çektim Cyclops'umu. Bayağıdır da oynamıyordum zaten. Yalnız Joy'u ben orman alır diye çektim de. Nerede oynayacak bu? Gusion mid'de oynasa Joy XP'de oynayacak herhalde. XP Joy kim var karşısında? Dyrroth. Oy!
Welcome to Mobile Legends!
Rakip tehlikeli çıktı Rıza Baba.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops.
Neyse bakacağız bakacağız. Bakacağız. Ne bileceğine bakacağız. Oyun biraz uzasın taşırız gibi duruyor. Gusioncum ne haber? O vuruşlarım gitti.
Strong am I with the Force.
Bence Joy'u oynayalım ya.
Not strong.
Seninle Joy'u oynayalım. Dyrroth iyi vurdu çünkü ona. Abi gank geliyoruz, adam yengece dönüyor. Yani bazen algılayamadığım şeyler oluyor bu oyunda.
A little more knowledge might light our way.
First blood.
Güzel double gelir mi? Süpersin.
What will you have?
Ben şu ara midi hızlayayım. Chat beğeni atmayı unutmayalım.
Mind what you have learned, you can.
Tekrardan Granger'a. Aegis'ini bastı çünkü. Biraz açılmasını bekle. Ormancıyı bekle.
Has been slain.
Abi çok ani giriyoruz. Ormancı arkada bekliyor.
Double kill. Ally has been slain.
Always in motion is future.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Abi öyle durumlarda ormancıyı bekleyeceksin her zaman. Adam arkada ormanı kesiyor. Biraz bekleyeceksin çalıda.
No more quiet.
Kestiği zaman çıkacaksın.
Already know you.
Tak, toplu gank atacaksın.
Understood. An ally has slain the turtle.
Abi ben döverim Mojo'yu.
Retreat.
Ama çok kule altı ya.
Initiate retreat.
Layla öldü.
Train yourself to let go.
Of everything you fear to lose.
La beni bekleyin, şurayı ittireyim, beraber gideriz.
Do or do not.
Allah'ım taş maş ne varsa bana attı.
The shroud of the dark has
Delireceğim. Delireceğim.
Launch attack! Okay. Request launch attack!
Biri yetmiyor, diğeri bir de üstüne taş basıyor ya.
now matters are worse.
Backup. Has been slain.
Layla red'i mi çaldı? Ha, red'i çalmış evet.
Fear leads to anger. Anger leads to hate. Hate leads to
Kesin düşün, ultisi yok onun.
An enemy has been slain.
Yat aşağıya.
An ally has been slain.
Gitme gitme. Gerek yok.
you must unlearn what you have learned.
İlhamlı Layla kaybetmeye mahkum gibi duruyor ama neyse, taşıyacağız. Halledeceğiz.
An ally has been slain.
Biri de Joy'un karşısına şey aldı. Dairot aldı. Dur bakalım. İyi gidiyor. Fena değil Dairot.
Request backup.
Öldü öldü.
Killing spree.
Çok güzel. Ne güzel satıyorsunuz. Maşallah maşallah maşallah.
Strong
An enemy has slain the turtle. Shut down.
Of paşam geldi be.
An enemy has been slain.
Bak gene öldü orada.
Ally has
<laughs> İlhamlı Layla favorim ya. <laughs>
need assistance.
Ya ulan. Şunun şu anlık hasarı beni öldürüyor ya. Gel bakayım buraya.
You have slain an enemy. You have slain an enemy.
Çok güzel.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
İtemleri bu fulleyim var ya, çok pis hasar vuracağım bunlara.
Feeling.
Kes kes bunu kes. Çok iyi. Suyu zaten onu tokat manyağı yaptı.
Train yourself to let go of everything you fear to lose.
Geliyorum Gusion'a. Bilgisayar kanı ağladı az önce.
Our turret is under attack.
<laughs> Dairot tek başına ne yapıyorsun?
An ally has been slain.
<laughs> Yazar şimdi alo oh diye. <laughs>
But well you
Abi bir aralar Selena banlamayı düşünüyordum ya. Sırf bizim takım almasın, takımdakiler Selena almasın diye.
Our turret has been destroyed.
Güzel misil bastı.
The enemy has slain.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Biz bu hero'yu boşuna mı aldık baba yiğit? Hani Cyclops diye yazılır okunur. Joy emçükleyen niye devam edilir? Layla'mız kaç oldu? 0-3. Güzel. Abi koridor ittirmemiz lazım.
No more training required.
Şurayı açalım Layla'cığım. Oo. Gusion. Vur kankim. Layla ha?
An enemy has been slain.
Base at Layla, base at.
You destroyed a turret.
Güzel yırttı. Buradan çıkmamız gerekebilir. Yandan geliyorlar mı? Yok. Ne yapıyorsun ya? Gatot. Yani. Gold farkına bak. Kaç attı? 87 mi? Ha, onu kestim. Gold aldık. Daha dur, parlak gelmedi. Parlak gelsin.
Ult is not ready.
Yalnız var ya tam Carmilla ultilik, dördü de hayatta yan yana. Ama işte ultisi yok.
Launch attack. Request backup.
Ölmeyin orada be.
Ally has an enemy slain.
Bravo. Oha! Ya canın nasıl indiğini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir anda pırt diye eridim böyle. Ben alt koridora bakacağım. Siz orada alırsınız. 3 kişi yok.
Our turret is under attack. Our turret has been
Yani Sun'ın da böyle bir sıkıntısı var ya. Saniyesinde eritiyor abi.
ally godlike. Double kill.
Fear leads to anger. Anger leads to hate. Hate leads to suffering.
Ah garibim Layla be.
Initiate retreat.
Much fear in you.
Legendary.
Granger Aegis'ine güveniyor da
A little more knowledge might be better.
bu saatten sonra Aegis kurtarmaz onu.
I sense much fear in you.
Abi 9 saniyede bir, hatta daha fazla hızlı bir şekilde ulti atıyorum.
Legendary. Your team destroyed a turret.
I sense much fear in you.
Bak gene bana vuruyor da.
Team destroyed a turret. Legendary.
Much fear in you.
Team destroyed kill.
Of! Kulenin altında kestim. <laughs> Abi kasılan bir Cyclops da yenur ya, yenur ya.
Victory!
Mis gibi mis. Şanlıdan düşmüştük. İyi topladık. 11-3-10 oynamışız. Hasarlar da gayet iyi. Maşallah maşallah.